Herkese merhaba, ben Yusuf. Bu videomuzda başarılı olmanın yollarını anlattım. Hazırsanız başlayalım. Nasıl başarılı olunur? Vereceğim tavsiyeleri aklınızda tutarak başarılı olma şansınızı ciddi anlamda arttırabilirsiniz. Başarılı olmak isteyenler için başarılı olmanın yolları. Başarı için planlama. Başarılı olduğunuzu hayal edin. Einstein hayal gücünün bilgiden daha önemli olduğunu söylemiştir. Başarınızı ne kadar canlı ve ne kadar doğru hayal ederseniz gerçekleştirmeniz de o kadar kolay olur. Aynı şekilde mühendisler de önce köprüyü hayal eder sonra köprüyü inşa eder. Siz de başarınızın mühendisi olabilirsiniz. Hayatınızın amacını veya hedefini bulun. Yapmaktan hoşlandığınız ve sizi tatmin eden şeyleri belirleyin. Yapmaktan hoşlandığınız şeyi belirledikten sonra bu bilgiyi hayattaki amacınızı veya hedefinizi bulmak için kullanın. Kendinize göre başarının anlamını tanımlayın. Başarının sizin için ne ifade ettiğini bilmezseniz başarılı olamazsınız. Herkesin başarı tanımı farklıdır ve başka birinin başarı standardını kullanmak başkasının öğle yemeğini yemeye benzer. Net hedefler koyun ve gerçekçi olun. Kendinize olan güveninizi dikkatli bir şekilde düşürün. Doğru duydunuz. Kendinize olan güveninizi düşürün. Başarılı olmak için kendinize çok güvenmeniz gerektiği iş dünyasında herkes tarafından bilinen bir gerçektir. Ancak bazı insanlar, insanların daha çok başarılı olması için kendilerine olan güvenlerini azaltmaları gerektiğini düşünürler. Hedefinize ulaşmak için zaman çizelgesi yapın. Hedefinize ne zaman ulaşacağınızı bilmezseniz başarılı olup olmadığınızı belirlemeniz de zorlaşır. Zor ama başarılabilir bir zaman çizelgeniz olsun. Bisiklet turnuvasını sıfırdan iki senede kazanmak mantıklı değildir ancak en az yirmi ücretli müşterinin önünde bir komedi gösterisi yapmak mantıklıdır. Hedeflerinize ulaşmak için ihtiyaç duyacağınız şeyleri, becerileri, malzemeleri belirleyin. Örneğin ünlü bir konuşmacı olmak istiyorsanız engin kelime bilgisine, sağlam bilgi birikimine, konuşma yazma, ses duruluğuna ve sunum becerilerine ihtiyacınız olacaktır. Yani uzun vadeli hedeflere ulaşmak için bir ihtiyaç listesi belirlemeniz gerekir. Meraklı olun. Başarılı insanların birçoğu oldukça meraklıdır. Bir şeylerin nasıl olduğunu anlamazlarsa veya bir sorunun cevabını bilmiyorlarsa öğrenmeye çalışırlar. Bu sayede kendilerini keşfetme arayışına girerler ki bu yolculuk, varış noktası kadar önemlidir.
Geliştirmeniz gereken becerilerinizi ve dış kaynaklardan temin edebileceğiniz becerileri belirleyin. Dış kaynak kullanımı zaman yönetimiyle alakalıdır. Üstün yeteneklere sahip olduğunuzu düşünebilirsiniz ancak güçlerinizin de sınırları vardır. Uygulama. Ana hedefinize odaklanarak küçük hedeflerinizi gerçekleştirin. Ağırdan almak için nedenler bulmayın. Balıklama atlayın ve küçük parçalara ayırmaya başlayın. Arenaya çıkmadan hangi problemlerin çıkacağını asla bilemezsiniz. Hedefinizi küçük parçalara ayırın. Teknoloji şirketi açmak erişilemez bir şeymiş gibi görünüyor değil mi? Küçük hedeflere ayırın. Fikrinizi kolaylaştırmaya odaklanın, daha sonra finansman bulmaya odaklanın, daha sonra prototip geliştirmeye çalışın ve benzeri hedefinize parça parça hücum edecek vizyonunuz varsa gerçekleştirmek daha kolay ve az göz korkutucu olur. Dikkat dağıtan şeylerden mümkün olduğunca uzak durun. Dikkat dağıtan şeyler bakış açınıza göre ya yaşamın tuzu biberidir ya da yasak meyvedir. Daha açık olmak gerekirse, bir göreve yüzde yüz odaklanmanız neredeyse imkansızdır. Kısa süreli dikkat dağınıklığı normaldir. Ancak kısa süreli dikkat dağınıklıkları yüzünden hedefleriniz arka planda kalmaya başlarsa onlardan uzak durmanız gerekir. Etrafınızda başarılı insanlar olsun. Etrafınızda başarılı insanların olması teşvik edicidir. Bu kişilerle fikir alışverişinde bulunabilir ve hatta bu kişiler vasıtasıyla başka insanlarla temas kurabilirsiniz. Etrafınızda başarılı ve azimli insanların olması başarı kültürü oluşturmanızı sağlar. İnsanlara güvenilir şeyi çok yakından idare ve kontrol etmeye çalışırsanız ilerleme kat edemezsiniz. Hiç kimse tek başına ve büsbütün bağımsız olarak çalışamaz. Hoşumuza gitsin ya da gitmesin diğer insanlara bağımlıyızdır. Diğer insanlara güvenmek bir gerekliliktir, seçenek değil. Bir akıl hocası bulun. Başarılı insanların birçoğunun arkasında akıl hocaları vardır. Akıl hocaları rehberliklerinin başarıyı beslemesinden memnuniyet duyarlar. Toplayabildiğiniz kadar bilgi toplayın, çalışın. Anlayın. Öğrenin. Tekrar edin. İnsanlar inanılmaz varlıklar çünkü dünyaya bakarız, fikirsel bağlantılar kurarız ve bu bağlantıları hayatımızı güzelleştirmek için kullanırız. Bunların hepsi bilgi sayesinde olur. Öğrenme düğmenizi asla kapatmayın. Hesaplanmış riskler alın, fırsatların kucağınıza düşmesini beklemeyin. Konfor bölgenizin dışına çıkın. Onları ortaya çıkarın. Başarılı insanlar hesaplanmış riskler alarak büyük yatırımlar kariyerlerine, işlerine, eğitimlerine yaparlar. Risklerinize çalışın, olasılıkların sizin lehinize olduğunu fark ettiğinizde gözünüzü karartın. Cesur olun.
Problemler çözün. Başarılı insanlar problem çözerek ve sorular cevaplayarak süreci desteklerler. Nerede olduğunuzun veya ne yaptığınızın bir önemi yok, etrafınıza bakın ve devam etmenin yollarını arayın. Teknolojiyi kullanın ve teknolojinin sizi kullanmasına izin vermeyin. Teknoloji oldukça güçlüdür, diğer insanlarla göz açıp kapayıncaya kadar temas kurmamızı sağlar, algoritmaları doğru ve hızlı bir şekilde hesaplar, veri girişi gibi sıradan görevleri kolay ve hızlı bir şekilde yerine getirir. Ancak izin verirseniz teknoloji ağırlık yapar. Enerjinizi ve verimliliğinizi tüketir. İnternetin güzel ve kötü tarafı budur. Tekrar deneme. Israrcı olun, başarısız olabilirsiniz. Kendinizi nasıl toparlayacağınız başarıyı nasıl tanımladığınızla alakalıdır. Pes etmeyin. İlk teşebbüsünüz başarısız olursa pes etmeyin. Hayatın adil olmadığını kabul edin. Bu durumdan yakınabilirsiniz veya dışarı çıkabilir ve bunu değiştirmek için bir şeyler yapabilirsiniz. Haksızlıkları düşünmekle zaman kaybetmeyin ve bu durumu fayda olarak nasıl kullanabileceğinizi düşünün. Newton ağaçtan elma düştüğü ve kafasına çarptığı için şikayet edebilirdi. Ancak o ne yaptı? Yerçekimi yasasını buldu ve şu anda fiziğin babası olarak biliniyor. Başarının mutluluğu garantilemeyeceğini aklınızdan çıkarmayın. Başarı, bir hedefi gerçekleştirmek olarak görülür ancak her zaman mutluluk getirecek diye bir şey yoktur. İnsanların birçoğu başarılı olsalar da olmasalar da mutlu olabilirler. Memnuniyet ve tatmin hayatta ne yaptığınızla değil hayata nasıl baktığınızla alakalıdır. Olaya bu bütünlükte bakın. Düşünce tarzınızdan korku ve şüpheyi çıkarın, her durumda pozitif olmaya odaklanın. Düşünceleriniz eylemlerinize rehberlik ederse verimliliğiniz artar. Başarısız olursanız yeniden başlamaktan korkmamalısınız. Daha da başarılı olma fırsatını yakaladığınız için mutlu olmalısınız. Başarılı olmak için ipuçları: kendinize güvenin ve yeteneklerinize inanın. Sizden ve başarınızdan dolayı herkes mutlu olmayacaktır. Bazı insanlar size güvenmeyecek ve sizi kıskanacak. Bunlara karşı hazırlıklı olun ve sizi destekleyecek ve sizin adınıza mutlu olacak insanlar bulana kadar bu insanları görmezden gelin. Her zaman alçakgönüllü olun. Fazla gurur çöküşe neden olabilir. Başarılı olmanın anahtarı sevdiğiniz şeyi bulmak ve bu şeyde uzmanlaşmaktır. Başarıya giden kısa bir yol yoktur. Başarı hazırlıkla, sıkı çalışmayla ve başarısızlıktan çıkartılan derslerle elde edilir. Başarı sadece iradeyle gelmez. Tutarlılık ve kararlılık gerektirir. Bir şeyi bir kere yapmak büyük fark yaratmaz, bir şeyi birden fazla kez yaparsanız başarılı olursunuz.
Başarılı olmanızı sağlayacak şey içinizdedir. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu verdiğim bilgileri kendi hayatımda uyguluyorum ve olumlu yönde etkiliyor. Sen de eğer başarılı olmak istiyorsan istikrarlı ve sabırlı bir şekilde yoluna devam etmelisin. Unutma, hayat bir yarış değil, planlarını kendine göre yapmalısın. Tekrar görüşmek üzere, daha fazla video için bizi takip etmeyi unutmayın.